Şimdi Ömer, ben bir tane tasma söktüm abi, tamam mı? Tasma bu. Şurada dört tane delik var. Slot dediğim bu. Şurada da bak zoomlayayım. Şöyle yaklaştırayım. İğneleri görüyor musun bilmiyorum da. Şurada, şurada iğneler var bak. Şurada iğneler var. Bu dört iğne bu dört deliğe girecek şekilde. Kapatırken özellikle şu kayışı şuradan şuraya kadar kayışı buradan sökeceksin ki bu rahat hareket edecek. Daha sonra bu buradan çıkmaz, korkma. Bunu kapatırken abi demek istediğim şuydu. Yani tam böyle köşelerine, kanallarına simetrik bir şekilde denk gelecek şekilde tam böyle yukarıdan aşağı kapatacaksın. Kapatırken de o iğneler o deliklere girecek. Bunu yanlama böyle kapatmaya çalışırsan olmaz. Bunu buradan kapatırken üstten de bakacaksın, köşelerine bakacaksın, sağına soluna bakacaksın. Taşkınlık olmayacak, kenarda kayma olmayacak. Tam böyle köşeleri hizaladığın zaman zaten kanalları belli. Şılap oturuyor. Oturduktan sonra elinle bırakmayacaksın. Şu dört köşede cıvatalar var. bir, iki, üç, dört. Şu ikiyi sökmüyorsun. Dört köşedeki cıvatayı söktün mü? Sim kart bu zaten. Tamam mı? Şöyle burada ne yazıyor? Ee, bakalım. Open lock. Mesela açtım. Gördün mü? Bunu açtık. Şimdi sim kartımızı aldık. Manyetik alan burada. Bunun da manyetik alanı burası zaten. Bunları söylemeye gerek yok biliyorsun. Atamadım. Tasma açıldı. Şimdi bunu buraya koydum abi. Tamam. Bunu buradan tekrar bastırıyorsun. Şöyle bastırdım. Şık kilitledi. Olay bu kadar basit.